Çorum'da işe üzere evinden çıkan Muhammed Yalman yol kenarında bir çanta olduğu gördü. Çantayı alan Yalman, çantanın içerisinde on çeyrek altın, iki ata lira ve bir tam altın olduğunu gördü. Çorum Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nü arayan emekli öğretmen Burhan Aykaç içerisinde altınların olduğu çanta kaybettiğini söyledi. Bir süre sonra ise Muhammed Yalman Zabıta Müdürlüğü'nü arayarak altın bulduğunu ve sahibine ulaşamadığını belirtti. Daha sonra Aykaç ile altınları bulan Muhammed Yalçın'ı Çorum Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nde bir araya getirildi. Altınlar tutanak karşılığında sahibine teslim edildi.
On tane çeyrek hocam.
Ha, teşekkür ederim. Ben de Muhammed kardeşime Allah razı olsun teşekkür ediyorum. Böyle insanlarımızı toplumumuzdan Allah eksik etmesin. Var olsun. Çevremizde, ailemize, yurdumuzda böyle insanların çoğalmasını istiyoruz. Ne mutlu ki böyle bir insanın eline denk geldi.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Dün sabahtan e, evimin kaldırımın kenarında e, işe gitmek için çıktığımda çantayı gördüm. E, içini açtığımda altın olduğunu farkına varınca e, zabıtaya bildirdim. Zabıta da zaten kendisine ulaştı. Emanetlerini teslim ettik. Vatandaşlık görevimi yaptım ben. Herkes de e, bu konuda duyarlı olmasını istiyoruz.
Duyarlı olması lazım.